Bugün e, dokuz Kasım e, Cumartesi iki bin on dokuz e, Maraş'tayız. Maraş'ın, e, Kahramanmaraş'ın
Şu an Yeşilgöz bölgesinde yayladayız.
Yeşilgöz bölgesi yaylasındayız. Ondan öncesinde e, sekiz Kasım'da e, sekiz Kasım'da Kahramanmaraş'ta Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde e, GESAM üyesi arkadaşlarımızla bir sergimiz oldu. GESAM üyesi arkadaşlarımızdan Halil İbrahim ressam arkadaşlarımızdan birlikte o grupla biz birlikte geziyoruz şu an, tatildeyiz.
Evet.
Ve müzeleri de gezeceğiz aynı zamanda. Sizden burası hakkında bilgi alabilir miyiz?
Burası Yeşilgöz dediğimiz bir içme suyu olarak bilinen bir belde. Buranın e, sonsuz olduğuna inanılıyor. Fakat zaten dibi bulunamadı. altı saat boyunca dalgıçlarımız dalış yaptı. Oksijenleri bitmek üzere olduğu için geri çıkmak zorunda kaldı.
Evet.
Daha e, büyüğü de olmadığı için. Öyle burası kapalı şu anda. Düşme tehlikesi olmasın diye.
Evet.
Bilinmiyor. Bunun derinliği bilinmiyor şu anda.
Evet, gerçekten harika bir yer. Şu an e, sonbaharın en güzel mevsiminde şu an en güzel yerdeyiz.
Evet.
Yapraklar sararmış. Harika bir görsellik var.
Suyun berraklığını da e, alabiliriz.
Evet. Şu an e, GESAM e, Başkanımız Nezih Demirtepe aramızdalar.
Çok temiz.
E, sizi de alabilir miyiz Nezih Bey? Bu konuda yorumlarımız ve sergi hakkında da bilgi vermek ister misiniz? Dün e,
Mekanla alakalı yorumları Halil İbrahim Bey yaptı.
evet, e, dün sergimizle ilgili açılış etkinliğimiz e, oldu.
Etkinliğimiz.
Onun hakkında bilgi vermek ister misiniz? GESAM Başkanımız Sayın Nezih Demirtepe aramızdalar ve birlikte geziyoruz grupla birlikte şu an.
GESAM'a Kültür ve Turizm Bakanlığı Telif Hakları Genel Müdürlüğü tarafından iki bin on sekizde verilen Gündem Büyükşehir Güzel Sanatlar ve Telif Hakları etkinliğinin burası Kahramanmaraş'ta gerçekleştirdiğimiz kısmı on beşinci oluyor. on beşinci büyük şehirlerde bu etkinlikler yapılıyor.
Evet.
A B C sırasıyla yapılıyor. Adana'da iki bin on sekiz Ekim'indeydik. Bu etkinliklerde film gösterileri, belgeseller, sinevizyon ve kısa metrajlı spotlarla telif haklarının önemi zikrediliyor. Peşinden her ay, her ilde bu etkinlik kapsamında GESAM'ın bir akademisyen üyesi telif hakları alakalı sunum veriyor.
Evet.
Bunu, bu etkinliği bir sergiyle taçlandırıyoruz. Ee, yoğun bir katılım oldu Kahramanmaraş'a. Bir ö-, önceki İzmir sergi etkinliğine katılanlar kadar değil ama ona elli dört arkadaşımız katılmıştı. Burada da bu sergide kırk arkadaşımızın eserleri var. Bugünlük kendimize kültür gezisine ayırdık. Ee, Kahramanmaraşlı aktif ressam arkadaşlarımıza Halil İbrahim Bey rehberliğinde sizin de söylediğiniz gibi Yeşil Göz'e geldik.
Aynen.
Dipsiz Göl mağarasını, Dipsiz Göl Gölü'nü gördük.
Teşekkür ediyoruz Halil İbrahim Bey'e,
Rica ederiz.
Yoğun bir, biz de teşekkür ediyoruz size efendim.
katılanlara.
Dün yoğun bir davetli gördük. Salonumuz, sanat galerisi epey kalabalıktı.
Evet.
Kültür müdürümüz katıldı yine sergiye protokol olarak. Diğer davetlilerimiz vardı.
Şimdi Fatma Hanım, şöyle bir şey vardır bilirsiniz. Salon ne kadar büyük olursa onu doldurmak güçtür. Salon dört yüz kişilik bir salondu. Tam dolu görünmedi aslında. Yani yüz kişilik salon olsaydı herkes ayakta kalacaktı belki de.
Evet. Yine de biz e, Maraş halkının sanatsever olduğunu gördük.
Kesinlikle.
Salonumuz gerçekten doluydu. Hatta diğer illerden e, daha böyle istek gördük. Hani o sanatseverleri gördük orada. Hani canı gönülden, e, canı gönülden e, bize katıldılar, bize yaklaştılar, bizimle oldular ta ki sergi bitene kadar.
Adana ve Antalya dahil buna.
Ve bugün de bu gezimiz devam ediyor. Sizlerle birlikte olacağız. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.